Çocuklara abur cubur sürprizi yapayım. Çocuklar, ne yapıyorsunuz siz? Neden üzgün duruyorsun Şeref? Ne oldu anneciğim?
Hadi orada meyve suyumuz yok.
Aa, bitmişti. Sonra alsak olur mu? Sonra alalım bence. O zaman size bir sürprizim var. Alın bakalım. Aa Defne, Şeref sana meyve suyu kalmadı. Defne aldı. Ne yapacağız Şeref? Sana kalmadı anneciğim. Ya üzülme Defne Zeynep, abinle paylaş olur mu anneciğim?
Hayır.
Abine vermeyecek misin? Defne Zeynep abinle paylaşman lazım ama.
Hayır.
Şeref vermeyeceğim diyor. Dur bir dakika, başka bir fikrim var. Buldum Defne Zeynep. Bardağa döksek peki, yarı yarıya paylaşsak?
Hayır, ben içmem.
İçmez misin? Neden? Ama yarı yarıya paylaşabiliriz bence. Defne Zeynep olur mu?
Hayır. Hayır. Hayır.
Ya Defne de kabul etmiyor. E ne yapacağız şimdi Şeref? Senin hiçbir şeyin olmadı. Sadece Daninon var. Defne Zeynep, meyve suyunu abine de verir misin? Vermem diyor. Kaçıyor bir de. Defne Zeynep vermen lazım.
Anne, sana bir şey diyeyim mi?
Ne oldu anneciğim?
Dolaba mı baksak?
Dolaba mı bakayım? O zaman şöyle yapalım. Ver bakalım Defne Zeynep meyve suyu bana. Daninolar kalsın şimdi, meyve suyu ver bana. Onu ver şimdi, ben bakıp geleceğim, tamam mı? Şerefe yok şimdi, haksızlık oluyor.
Ben de geleyim sana.
Tamam gelebilirsiniz. Hadi gelin bakalım birlikte. Çekmecelerde var mı acaba Defne Zeynep?
Anne ben açayım mı çekeyim?
Aç bakalım çekmeceleri. Var mı burada? Buraya anneciğim çekmeceyi aç bakalım. Burada var mı?
Olur mu?
Acaba buradan çıkacak mı? Yokmuş burada. Defne elini çek anneciğim, sıkışmasın. Şeref diğer çekmeceyi de aç bakalım. Buraya anneciğim, burada da yok. Ay Şeref sana yok kalmıyor mu anneciğim? Ay Şeref sana kalmadı meyve suyu gerçekten. Burada da yok Şeref. Burada var mı? Burada da yok. Ne yapacağız şimdi? Sana meyve sıkayım o zaman. Bir sürü meyve var, olur mu? Meyve sıkayım sana ben. Ya Şeref nasıl yapacağız?
Hayır.
Defne Zeynep aldı yine kaçıyor. Ver Defne Zeynep, onu paylaştıracağım ben sizinle. Defne Zeynep onu paylaştırmam lazım. Başka kalmadı ama Şeref nasıl yapacağız anneciğim ya? Defne Zeynep onu bana vermen lazım. O zaman sana portakal suyu sıkayım Şeref. Olmaz mı anneciğim? Defne Zeynep sen nereye gidiyorsun? Kaşık mı alacaksın? Defne Zeynep abinle paylaşman lazım meyve suyunu. Şeref görüyor musun Defne Zeynep Daninosunu yiyecek şimdi. Sen de Danino'nu belki ben bulurum şimdi, olur mu? Ben biraz bakayım meyve suyu var mı? Tamam mı anneciğim? Defne Zeynep'le birlikte otursan. Defne Zeynep hadi ver abinle paylaştırayım ya.
Hayır.
Yarı yarıya böleyim.
Hayır. İğrenç, ben de içmem onu.
Size aynı şeyden için demiyorum ki, kutudan ben bardağa dökeceğim bunu.
İstemiyorum.
İstemiyor musun? Defne Zeynep ya o zaman burada oturuyor Danino'nu. Ben şimdi bir daha bakacağım Şeref, tamam mı, sana meyve suyu.
Ben de yiyebilir miyim?
Sen de gel bakalım.
Ben yiyebilir
Danino'nu mu? Ye Danino'nu ama meyve suyunu açma. Abine daha bulamadım, tamam mı? Tamam, Danino'yu aç. Meyve suyu açma, tamam mı anneciğim? Şeref. Bakalım nerede anneciğim, var mı burada? İnşallah meyve suyu vardır fazladan. Şeref yok ki. Meyve suyu link yok. Gel Defne ile paylaştırmak ya da böyle nar suyu sıkayım sana, portakal suyu sıkayım.
Hayır.
Nasıl hayır ya? Seviyorsun ama sen. O da mı olmaz? Hadi gel bakalım.
Aynı renk olacak onun.
O zaman Defne ile paylaştırayım sana, olur mu? Bardağa dökeyim anneciğim.
Hayır.
Bardağa dökeyim birazcık. Ama başka yok Şerefciğim, ne yapabilirim? Çıkıp alamam da şu anda. Hava soğuk zaten. Sonra olur mu? Ben size yenisini alırım sonra.
Hayır şimdi.
Şeref, bardağı paylaştırayım sonra ben size alırım. Olur mu?
Olur. Ne yapayım?
Tamam, kabul etti. Ay ne yapayım diyor. Kıyamam ben sana ya. Ben nasıl unutmuşum Şeref. Defne Zeynep ver abinle bölüştüreyim sana getireyim, tamam mı? İzin veriyor musun?
Baba hayır.
Ama paylaştırmak zorundayım Defne Zeynep.
Allah.
Abine kalmadı bu sefer. Hayır, çöpünü bana verme. Ben linki istiyorum. Meyve suyu ver bana.
Hayır.
Hadi ver bana, abinle paylaştıracağım onu.
Ben yakalayacağım onu.
Dur Şeref dur, ben onu ikna edeceğim şimdi. Defne Zeynep gel buraya.
Hayır. Dede bir daha onu ver.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Sana Danino'mu vereyim.
Hmm, güzel bir fikir ama olmaz. Onu ikinize bölüştüreceğim, tamam mı? Defne Zeynep o ikinizin artık. Yapacak hiçbir şey yok. Paylaşmak zorundasınız.
Hayır. Oh, tamam ya.
Defne. Tamam dedi. Ver bakalım. Aa, kızdı Defne ama paylaşmak zorundasın abinle.
Ben bardakları istemiyorum.
Tamam, bardağı abine dökeyim, sana bu kutuyu vereceğim, tamam mı? Hadi geçin içeri oturun o zaman, ben paylaştırıp getiriyorum.
Yanına gideyim ben de.
Gelebilirsin. Ne oldu Defne?
Ben açayım mı?
Elini mi çarptın? Gel. Gel biraz ovalayayım. Geçti mi? Hadi gel Şeref, dolduralım seninle birlikte. Şeref'e şimdi bardağı döküyoruz. Paylaştırıyoruz. Defne Zeynep al, bu senin. Şeref bardaktaki de senin anneciğim. Anlaştınız mı? Tamam, şimdi hiçbir sorun yok. Hadi içeri geçip içebilirsiniz oturarak. Ha, Daninon var senin. Dur kaşık vereyim ben sana Şeref. Kaşığını unutuyorduk ya. Dur buldum. Al bakalım anneciğim, bu da senin kaşığın. Aferin size. Hadi gidin için.